Zombi Baba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye ev ve Azerbaycan evi yapacağız.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasılsın oğlum, iyi misin?
İyiyim baba, çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Türkiye ev ve kardeşimiz olan Azerbaycan ülkesinin evini inşa edeceğiz. Bu video kesinlikle kapıştırma videosu değil arkadaşlar.
Bu videoda kapışma yok. Türkiye ve Azerbaycan sonsuza kadar kardeştir.
Evet, biz kardeşiz. Azerbaycanlı arkadaşlarımız izliyorsa onları çok seviyoruz. Şimdi isterseniz başlayalım. Ben Türkiye evini yapacağım. Küçük zombi de Azerbaycan evini. Oğlum kopya çekmek yok, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım yerine geç. Şimdi kırmızı bloğumu aldım. Şimdi şöyle koymaya başlıyorum bloklarımı. Oğlum sana bazı sorular soracağım. Hazır mısın?
Sor bakalım, dinliyorum.
Oğlum sen hiç Azerbaycan'a gittin mi?
Tabii ki de gittim baba.
Peki oğlum nereleri gezdin?
Baba, e, Bakü'ye gittim, sonra Kız Kalesi'ye gittim. Peki baba, ben sana bir şey soracağım.
Sor bakalım oğlum, dinliyorum.
Azerbaycan'ın sen meşhur yemeklerini yedin mi?
Oo, yemez miyim oğlum? Vallahi çok güzel yemekleri var, yedim tabii ki de.
Neler yedin peki?
Oğlum neler yemedim ki? Şah pilavı yedim, piti yedim, düşmere yedim, şeker bora ve baklava yedim.
Oo, sen her şeyi yemişsin baba.
Karnım çok acıkmıştı oğlum, yemekleri de çok güzeldi. Ne yapayım vallahi Azerbaycanlı kardeşlerimiz yemekleri çok güzel yapıyor. Ellerine sağlık.
Bakın arkadaşlar, Azerbaycan evimi neredeyse bitirmek üzereyim. Çok az kaldı.
Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, bunları kesinlikle yapın. Hedefimiz iki bin like. iki bin like gelirse bu videolara devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, like attıktan sonra kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Evimizin girişi burası olacak. Hemen kapımızı koyalım arkadaşlar. İşte kapı burada. Abone ol butonun yanındaki çanı lütfen açın arkadaşlar. Siz çanı açtıktan sonra bizim tüm videolarımızın bildirimi anında size düşecek.
Çanı açmayı unutmayın.
Evet, küçük zombiyi de duydunuz. Şimdi Türkiye bayrağımızı nereye koyalım? Tam bu köşeye koyacağım. Bayrağımızı buraya koydum işte. Çok güzel durdu. Şimdi artık evimizin içini dekor edebiliriz. Şuradan huş ağacı tahtamı aldım. Zemin kısmını böyle yapacağım.
Şimdi buraya yataklar koyacağım arkadaşlar. Bakın çok güzel değil mi? Azerbaycan bayrağı renginde yaptım yatakları. Çok güzel oldu. Buraya bir televizyon. Ee, şunları nereye koyayım ki? Acaba Başka bir kat daha mı yapsaydım? Evet, aşağıya bir kat daha yapacağım.
Zeminimizi bitirdim. Artık birazcık dekor kısmına geçebilirim. Şimdi dekor eşyalarımız neredeydi? İşte burada. Ana buradan neler alabilirim ki? Şunları alalım. Bir de kitaplık alalım. Şimdi arkadaşlar akvaryumu evin girişine koydum şöyle. Şuraya bir çalar saat. Kıyafetlerimizi asabilmemiz için askılık. Saat. Televizyonu tam buraya koyacağım. Önüne koltuk takımımız. Kitaplık şurada. Yatağımızı da herhalde şuraya koyabilirim. Ana yataklar burada. Acaba hangi yatağı koysam ki? Şöyle kırmızı bir yatak istiyorum. İşte kırmızı yatak. Bayrağımızdaki renk gibi kıpkırmızı. Şuradan çekmece, ayna. Çalar saat benim için önemli. Ana sabahlar uyanamıyorum. Çalar saati de buraya koydum. Aynayı da şuraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bence evimizin dekoru şimdilik bitti. Ben şimdi buraya ikinci bir kat daha ineceğim. Çünkü çok küçük. İkinci katı da tamamlarsam süper olur. Şuraları şöyle kıralım. Burayı kırmızı yapıyoruz. İşte kıpkırmızı oldu. Burayı oyun odası yapacağım arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Şuradan bir bilgisayar aldım. Bir tane ekran. Üstüne koyabileceğimiz bir masa. Masamız tam burada olsun. Şöyle L masa yapabilir miyim? Yok, olmuyor. Neyse böyle de iyi. Koltuğumuz burada. Ekranı buraya koydum. Kasamızı da tam buraya koyarsam işte arkadaşlar gördünüz mü? Oyun bilgisayarım artık hazır. Bir Minecraft'ı açacağım, bakalım açılacakmış. Şöyle çalıştıralım. Ana çalıştı, görüyor musunuz? Enderman Steve'i kovalıyor. Çok heyecanlı bir oyun. Ana şu an çok işim var. Daha sonra oynarım. Buraya bazı oyuncaklar ekleyeceğim arkadaşlar. Bu oyuncaklar sayesinde burası daha da eğlenceli olacak. Bunlar şimdilik yeterli. Ana şimdi şuraya bir salıncak koydum. Kaydırak. Şöyle tekerlek. Balon. Dartımızı nereye koysak şurada olsun. Basket topumuz da burada. Ana şuraya da bir tane küçük şişme havuz. Bu sıcak havalarda ben burada çimerim. Ana bakın ne güzel yüzüyorum böyle. Bakın ne güzel yüzdüm. Neyse şuraya bir tane merdiven yerleştirelim de yukarıya çıkmamız kolaylaşsın şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben evimi bitirdim. Türkiye evimi bu şekilde yaptım. Acaba küçük zombi Azerbaycan evini nasıl yaptı çok merak ediyorum. Oğlum hazır mısın?
Hazırım baba, kaldırabilirsin taşı.
Tamam, çok heyecanlandım. Acaba kardeşimiz Azerbaycan evini nasıl yaptın? İşte açıldı.
Vay canına oğlum, çok güzel yapmışsın.
Sen de çok güzel yapmışsın baba.
Elimden geleni yaptım oğlum. Baksanıza arkadaşlar, Azerbaycan bayrağı, onun renkleri. Oğlum çok güzel olmuş, aferin sana.
Bak burada Azerbaycan bayrağı renginde yataklar var.
Ne güzel oğlum, buraya koltuk koymuşsun. Televizyon, kitaplık.
Bak daha burası var.
Ne? Orayı neler yaptın be? Oo, sen de çok iyi yapmışsın.
Tabii baba, bak burası benim oyun alanım.
Ana, ben de oyun alanı yapmıştım. Buraya akvaryum koymuşsun. Küçük bir monitör, büyük monitör. Ana, aferin oğlum sana. Benim evimi merak ediyor musun?
Gidiyorum.
Gel bir de benim evimi göstereyim. Sen Azerbaycan evini çok güzel yapmışsın oğlum. Harika olmuş, süper olmuş. İşte benim Türkiye evim. Gel, kapısı burada.
Vay canına, kırmızı. Bayrağın rengi gibi aynı.
Tabii oğlum, bayrağın rengini aldım. Bak koltuğumuz kıpkırmızı, yatağımız kıpkırmızı.
Burada neler var?
Neler yok ki bak. Ana, her şey var, kaydırak bile var, balon var.
Çok güzel.
Eh, bir şeyler yapmaya çalıştım oğlum. Bak burada Minecraft açık, görüyor musun?
Oynayayım mı?
Biraz sonra oynarsın oğlum, şu işimiz bitsin. Daha sonra gelirsin oynarsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan uyarıyorum, bu video kesinlikle kapıştırma videosu değil. Azerbaycan ve Türkiye kardeştir sonsuza dek.
Videoyu buraya kadar izleyenler yoruma Türkiye ve Azerbaycan sonsuza kadar kardeştir yazsın.
Aynen öyle. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla, sağ solda çıkan videolara tıkla tıkla, tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.